Sürekli yangın haberleriyle uyanıyoruz.
Evet, maalesef.
İşte ormanlar, tarım arazileri, hatta evlerin yandığını görüyoruz ve kaç senedir aynı gündemle uyanıyoruz. Hepimiz daha fazla güvence arıyoruz aslında. Sizce bu güvence ne kadar gerçekçi?
Son dönemde yaşadığımız yangınlarda maalesef sadece ormanlarımız zarar görmedi ve 340'ın üzerinde yangın oldu son dönemde. Burada evler, iş yerleri, depolar, ahırlarda zarar gördü ve doğal olarak da vatandaş şunu merak ediyor. Orman yangınlarından sıçrayan yangınlardan dolayı evim hasar görürse, evim yıkılırsa sigorta bunu karşılar mı? Şimdi ben o konuda biraz bir açıklık getirmek istiyorum. Eğer konut poliçeniz varsa, şuna dikkat edelim, DASK değil konut. Konut poliçeniz varsa yangın hasarlarını karşılıyor. Fakat DASK dediğimiz poliçe zorunlu deprem sigortası olduğu için DASK poliçesi yangın hasarlarını karşılamıyor. Buna bir dikkat etmek gerekiyor. Sadece konut poliçesi yaşanan yangınlardan dolayı kayıpları telafi edebiliyor. Gelelim araçlara. Araçlarınız da yangından zarar görebilir ki oldu pek çok. Hatta bir otogalerisinde de ciddi hasar oldu. Araçlarda da kasko poliçeniz varsa yangın teminatı var. Trafik varsa yok. Çünkü trafik karşı tarafa verdiğimiz zararları kapsıyor. Kasko ise kendi aracımızın zararlarını kapsıyor. Şöyle bir özetleyecek olursak, orman yangınlarından sıçrayan yangınlar evimize ve iş yerimize, aracımıza zarar veriyorsa eğer, konut poliçemiz ve kaskomuz bu yangınları karşılıyor. Ama DASK poliçemiz ve trafik poliçemiz bu yangınları karşılamıyor. İş yerleri de keza, iş yeri paket poliçesinde genelde vardır o yangın teminatı. İş yeri paket poliçeniz varsa yangın teminatı da oradan karşılanıyor. Tarlalar içinde Tarsim'den yaptığınız poliçeler varsa karşılıyor. Fakat ahırları kapsamıyor.
Peki farkındalık ne düzeyde? Yani biraz önce şunu söylediniz, DASK'la konut sigortası aynı şey değil.
Evet.
Yani evi yıkılan biri veya yanan biri sadece DASK'la yetinemez.
Evet. Evet.
Başka ürünlere de ihtiyaç duyuyor. Peki sahada gözleminiz nedir?
Aynen öyle.
Yani siz sahada bunu anlatırken zorluk çekiyor musunuz? Bilinç düzeyi nasıl?
O yüzden ben bunu her yayında özellikle gündeme getiriyorum. Dediğiniz gibi bu farklar bilinmiyor. Şimdi depremleri de konuşalım istiyorsanız.
Evet.
Yani depremlere baktığımız zaman DASK zorunlu deprem sigortası. Bunu biliyoruz. Fakat Marmara bölgesi gibi çok riskli bir bölgede bile %60 seviyelerinde DASK yaptırma oranı. Baktığınız zaman İstanbul'da bu 62, Yalova ve Sakarya'da %82-83 civarlarında. Oradaki bilinç düzeyi biraz daha yüksek tabii ki 99 depreminden dolayı. Ama Türkiye genelinde DASK oranına baktığımızda 20 milyon konutun 11,2 milyonu DASK poliçesine sahip. Bu da %56'sı demek. Yani %100 olması gereken bir poliçe zorunlu olduğu için %56 civarında. Yani yine de DASK'ta bir eksiğimiz var. Fakat deprem olduğunda DASK'ın bir üst limiti var. Yani tek başına DASK poliçesi sizin deprem hasarınızın tamamını karşılamaya yetmiyor. DASK'ın üst limiti nedir? 1.704.000. Bir örnekle ilerleyelim isterseniz. Diyelim ki işte 120 metrekarelik bir konutunuz var. Buradan DASK sigortası yaptırdınız. DASK'tan alabileceğiniz 1 milyon lira civarı olsun. Ama konut poliçeniz varsa 2,5 milyon lira da oradan alıyorsunuz. Konut poliçesine eşya teminatı da eklediyseniz 500 bin lira diyelim ki oradan da alıyorsunuz. Toplamda DASK ve konuttan 4 milyon lira tazminat alabiliyorsunuz. Eğer konut poliçeniz yoksa sadece DASK'la giderseniz 1 milyon lira alıyorsunuz. Yani DASK ve konut birbirini tamamlayan, mutlaka birlikte alınması gereken poliçeler. DASK zorunlu, konut ihtiyari.
Evet.
DASK yaptırdıktan sonra ancak konut poliçesi satın alabiliyorsunuz zaten.
Peki sizce artık hangi riskler istisna olmaktan çıktı da kural haline geldi? Çünkü sadece yangın değil, işte ani dolular oluyor, seller, hortumlar.
Evet.
Neye hazırlık yapmalıyız?
Zorunlu afet sigortası geliyor. Yani artık sadece DASK ve deprem değil, işte bölgeye göre işte Karadeniz'de sel riski daha fazla, Marmara'da deprem riski daha fazla.
Geliyor.
Bütün bu risklerin toplamını içeren zorunlu afet sigortası önümüzdeki dönemde gündemimizde olacak. Oraya hazırlanıyoruz diyebiliriz.
Aslında sigortacılık sadece başıma bir şey gelirseyle sınırlı kalmamalı, değil mi?
Elbette, yani başıma bir şey gelirseyle sınırlı kalmamalı. Bizler de risklerimizi minimize etmek için çabalamalıyız. Özellikle kurumsal firmalar.
Evet ve bu sigorta okuryazarlığının da arttırılması gerekiyor, değil mi?
Evet, evet.
Şimdi biraz da artan yangınların sigorta taleplerinde neyi değiştirdiğini bize anlatın lütfen. Belki bunu anlatırken vatandaşın sigortalıyım derken eksik kaldığı yerlere de değiniriz.
Yangın için mi diyorsun?
Yangın konusunda yani eksik sigortalılık, belki yanlış poliçe tercihleri, örneklerle ilerleyelim mi?
Tabii ki. Şimdi demin de bahsettiğim gibi DASK zorunlu olduğu için insanlar zannediyor ki ben DASK yaptırdım ve depremden zarar gören konutum eşyalarıyla birlikte tazminat tutarına karşılanacak. Ama DASK'ta eşyalar dahil değildir. DASK'ta işte bahçe duvarları, binanın duvarları, asansör boşlukları, ondan sonra sadece deprem kaynaklı zararlar karşılanır. Ama konuta baktığınız zaman o DASK'ın üzerine çıkan deprem zararını konut poliçesinden alırsınız. Artı hırsızlık, yangın evinizdeki, işte su basması, ondan sonra komşudan gelen su veya diğer şeyleri de konut poliçesi kapsıyor. Yani konut poliçesi çok kapsamlı bir poliçe. O yüzden DASK'la yetinmemek gerekiyor. Mutlaka konut poliçesi de almak gerekiyor.
Evet, peki siz Doğan Sigorta olarak yani konuşuyoruz ya, iletişim tarafında farklı bir strateji izlemek gerekiyor.
Evet.
Sahada her şey daha farklı olabilir. Bilinç düzeyinden bahsettik ve bölgesel olarak da değişiyor bu. Doğan Sigorta olarak bu uçurumu kapatmak için bir stratejiniz var mı?
Evet.
Nasıl bir strateji izliyorsunuz ya da?
Şimdi bizim Türkiye pazarında, Türkiye sigorta pazarında genelde trafik ve kasko konuşulur. Yani araç sigortaları zaten bütün hacmin neredeyse %50'sini karşıladığı için biz maalesef hala şu aşamaya geçemedik. Yani daha çok sağlık sigortası konuşalım, siber saldırı konuşalım, ürün sorumluluk sigortası, kar kaybı sigortası konuşalım. Biz daha çok bireyleri bu ürünlere yönlendirmeye çalışıyoruz. Mesela kar kaybı sigortası fabrikalar için, sanayi işletmeleri için bana göre olmazsa olmaz bir sigorta çeşididir. Ama Türkiye'de pek bilinmiyor. Çünkü bir yangın veya deprem olduğunda siz bu masayı veya makinenizi, binanızı yerine koyabiliyorsunuz. Fakat üretim yapamadığınız süre içinde kar kaybediyorsunuz. Cironuzdan azalmalar oluyor. Ama işçi maaşlarınızı ödemeye devam etmeniz lazım. Faturalarınızı ödemeye devam etmeniz lazım. Üretim yapamadığınız o süre içinde yaşadığınız kar kaybını sigortalayan bir sigorta çeşidi var. Yani biz bu tip ürünleri daha çok müşterilerimize anlatmak tarafında hareket ediyoruz. İşte alacak sigortası olsun, ondan sonra siber saldırı sigortası olsun. Yani günümüzde artık bu konular daha çok önem kazanmaya başladı.
Evet, şimdi sağlık turizmiyle birlikte sağlıktaki ürünlere de geçeceğiz. Ancak ondan önce BES ve TES'e değinelim istiyoruz.
Evet. Olur.
Çünkü artık emeklilik de sigortalanıyor, değil mi? Yani hayatımızda BES vardı. Şimdi bir de TES konuşuluyor. Bize anlatır mısınız neden bu kadar önemli bu sistemler?
Evet. Şimdi biz 2025-2027 orta vadeli ekonomik programda adı geçti tamamlayıcı emeklilik sistemi.
Sigorta sistemi, evet.
Şimdi tamamlayıcı emeklilik sistemi neden önemli? Çünkü bizim nüfusumuz yaşlanıyor. Emekli sayımız artıyor. Aktif ve pasif çalışan dengemiz bizim aleyhimize işliyor. Bizim vatandaşlarımız için uzun vadeli emekliliklerinde rahat edebilecekleri bir plana ihtiyacımız var. Bunun için de dünyada 20'den fazla ülke araştırıldı ve bize en uygun model tespit edildi tamamlayıcı emeklilik sisteminde. Bunun yıl sonunda yasalaşmasını bekliyoruz. Fakat burada şöyle bir yanlış anlaşılma var. Tamamlayıcı emeklilik sisteminin kıdem tazminatı üzerine kurulacağını zannedenler var. Fakat bu doğru değil. Tamamlayıcı emeklilik sistemi kıdem tazminatı üzerine kurgulanmıyor. OKS yani otomatik katılım sistemi üzerine kurgulanıyor. Şimdi 2017'de hayatımıza girmişti OKS. Ne oluyordu? İşverenler her çalışan için otomatik katılım sigortası başlatıyordu. Ama burada bir işveren katkısı yoktu. Çalışanın maaşından bir kesinti vardı. Çalışan da mesela ertesi gün çıkıyordu.
Zorunluluk olmadığı için.
Evet.
Şimdi yeni sistem yine OKS üzerine kuruluyor. Çalışandan yine bir kesinti olacak %3. Bu kesinti tutarını baz alarak %31 devlet katkısı yatırılacak. Artı işveren katkısı olacak. Başlangıçta %0,5 civarında düşünülüyor ama yıllar içinde işveren katkısının da %3 civarında olacağı tahmin ediliyor. Bu şekilde çalışanlar tamamlayıcı emeklilik sisteminde SGK'nın dışında, kıdem tazminatının dışında hem kendi ücret kesintilerinden hem devlet katkısından hem de işverenlerin onlar için yatıracağı miktarlardan bir pay elde edecekler. Bu da emekliliklerini daha rahat geçirmelerine yardımcı olacak.
Peki Selcen Hanım, TES geldiğinde BES de nasıl entegre olacak?
Zaten OKS, yani otomatik katılım bir BES poliçesi günün sonunda.
Evet.
BES poliçelerine baktığımız zaman da şimdi Türkiye'de ne durumdayız? Bugün 17,3 milyon kişi bu sistemin içinde. Yani nüfusun %20'sinin BES'i var diyelim ki.
Nasıl bir oran sizce bu?
Yani kötü değil ama iyi de değil.
Değil.
Hani potansiyeli çok yüksek. Fakat poliçe sayısına bakıyoruz, 23,5 milyondan fazla poliçe var. Bu ne demek? Demek ki bazı kişilerin birden fazla poliçesi var. 1, 2, 3 poliçesi olan kişiler var. Fakat orada şöyle bir yanlışa düşüyoruz. Biz poliçemizi yaptırıyoruz, bir daha hiç fon dağılımımıza bakmıyoruz. Yani biz işte sene başında diyelim ki yaptırdık, ne koyduk içine? İşte hisse senedi, altın, diğer parametreleri koyduk. Bir daha hiç <laughs> benim fon dağılımım ne olmuş, ben ne kadar getiri elde etmişim, bunlara bakmıyoruz. Şimdi ben bunları bir inceledim. Ocak-Mayıs'ta o dönemde enflasyon %13,36 iken BES getirisi %18,18 olmuş. Yani enflasyonun üzerinde bir BES getirisi, reel getiri olmuş.
Reel getiri olmuş.
Ocak-Mayıs döneminde mevduat faizi 17,29. Dolar olsaydı da %9,86'lık getiri olacaktı. Yani her halükarda BES'in getirisi bir de devlet katkısı da olduğu için daha yüksek olmuş. Fakat birikimlerini BES'teki altın fonunda değerlendirenlerin %35 oranında bir getirisi olduğunu görüyoruz. Yani demek ki biz fon dağılımımıza bakıp işte hisse senedi fonları yerine altın fonlarına daha çok yaklaşsaydık daha fazla bir getiri elde edecektik. Şimdi geçmiş yıllarda hisse fonları enflasyonun böyle çok üzerinde getiriler kazandırdıkları için insanlar bunu tercih etmiş. Ama son yıllarda böyle bir gerçeğimiz yok. Son yıllardaki gerçeğimiz altının daha fazla getiri getirdiği yönünde. BES'teki 4 milyon katılımcı fon değiştirmediği için birikimleri ya erimiş ya da beklentilerin çok altında gerçekleşmiş. O yüzden biz ne tavsiye ediyoruz? Mutlaka işte ya BES yatırımcınızla, danışmanınızla oturup fonlarınıza bakın. Zaten senede 6 kez fonları değiştirme hakkımız var.
Bol bol var yani, değil mi?
Bol bol <laughs> vaktimiz var. Evet.
Peki sizce katılımcı açısından baktığımızda BES'le rekabet edebilecek mi TES?
Katılımcı açısından baktığımızda şimdi burada
Yoksa onu tamamlayan mı olacak daha çok?
tamamlayan olacak. Bir de tabii şöyle bir şey var. Yani bunları uzun vadeli değerlendirmek lazım. Hani böyle işte BES'e girdim, 3 ay sonra orada para birikti alayım, bir sene sonra alayım gibi bir değerlendirme gerçekten yanlış olur. Çünkü burada amaç emekliliğe hazırlanmak. Emeklilikte rahat edebilmek için bir birikim gerçekleştirmek. 10 yıl kalmak <laughs> gerekiyor 56 yaşından sonra ancak çıkış olabiliyor. Aksi halde biliyorsunuz işte kesintiler yapılıyor. Bunlar da insanları tekrardan beklentilerini kötü duruma düşürmelerine sebep oluyor.
Evet, şimdi sağlık tarafına değinelim. Çünkü sağlık turizmi sanıyorum Türkiye için hem döviz girdisi açısından çok önemli hem de bir yumuşak güç.
Evet. Evet.
Değil mi? Yani ve bunun sigorta tarafı da çok önemli. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani sigortacılık bu sahada ne kadar aktif? Örneğin işte sağlık kurumları sigorta şirketleriyle nasıl bir ilişki içerisinde?
Şimdi sağlık turizmi sektöründe biz dünya genelinde büyüyen ülkelerden biriyiz. Hatta sağlık hizmetleri ihracatında ilk 10 sırada olduğumuzu söyleyebiliyoruz. Seyahat sağlık sigortasını da içeren bir sağlık turizmi komplikasyon ürünü var. Bu da çok bilinmeyen bir ürün. Ama yurt dışından gelen, sağlık turizmi için gelen kişiler için bu aslında bir güvence. Yani bu güvenceye sahip olup gelmek daha farklı bir psikolojiyi de yanında getiriyor. Hani kişiler diyor ki ben işte Türkiye'deki operasyonda bir komplikasyon yaşarsam bunun bir sigortası var, bir revizyon gerekebilir veya ikinci bir operasyon gerekebilir. Şu anda bu ürün daha çok diş, göz, estetik ve saç ekimi konularında karşımıza çıkıyor. Zaten sağlık turizmi için gelenler de en çok bu alanlarda ülkemize geliyorlar.
Onlar için geliyor, değil mi?
Bu poliçe 18-75 yaş arası yabancı uyruklu kişilere yapılabiliyor. Ve 6 aylık bir süresi var. Yani operasyon oldunuz, ondan sonra bir 10 gün bekleme süresi var. 10 gün sonra bu operasyona bağlı bir komplikasyon yaşadıysanız eğer, Ülkenize de dönmüşseniz, tekrar buraya gelmeniz, ikinci bir operasyon veya revizyon için bu limitler dahilinde bu giderleriniz karşılanıyor. Yani hem seyahat masraflarınız, hem hastane masraflarınız, hem de refakatçinin giderlerini karşılayan bir poliçe bu. Ha, şöyle bir şey olabilir. Kişi diyebilir ki ben işte Türkiye'de yaptırdığım komplikasyonda operasyonda bunu yaşadım. İşte tekrar gelmek istemiyorum. O zaman ek teminatla ülkesinde tedavi de alabilir. Yani oraya siz bir ek teminat ekleyerek bir komplikasyon olursa ben bunun operasyonu kendi ülkemde olmak istiyorum da diyebiliyorsunuz.
Diyebilir. Peki uluslararası sigorta ağlarının entegre bir modelimiz var mı şu anda?
Bu anlamda mı?
Evet.
Şimdi o kişilerin kendi ülkelerindeki sağlık poliçelerinin hani yurt dışında neleri kapsayıp kapsamadığını tabii biz öngöremiyoruz. Fakat buraya sağlık turizmi için getirdiğimiz yabancı uyruklu kişilerin bu anlamda güvencesini de sağlamak durumundayız. Bu poliçe en azından bu kısmı karşılayıp bir vaatte bulunuyor. Komplikasyon yaşarsanız operasyon ve ikinci operasyon ve revizyon için biz buradayız. Bu limitler dahilinde bunu ödüyoruz. Fakat böyle keyfi bir uygulama da yok. Yani işte diyelim ki burun ameliyatı oldu, aradan zaman geçti. Ben işte burnumu <laughs> beğenmedim, istediğim gibi olmadı gibi değil.
Evet, bir komplikasyon olması gerekiyor.
Bir komplikasyon olması gerekiyor, evet.
Yani yarın bir yabancı Türkiye'de estetik olacaksa onu sigortalayacak ürün hazır. Bunu söylemek mümkün.
Evet, evet,
Peki şimdi sağlık konusunda Türkiye'nin altyapısının kuvvetli olduğunu söylüyoruz. Peki sizce sigorta altyapısı bu taleplere ne kadar hazır?
evet. Sigorta altyapısı da bu taleplere hazır. Zaten bu daha çok seyahat, sağlık ve ferdi kaza tabanlı bir poliçe. Yani özel sağlık ve tamamlayıcı sağlık tabanlı bir poliçe değil. Sadece belli şeylere, konulara odaklanmış. İşte göz, saç ekimi, estetik ve diş. Bunlar bir de mesela bagaj kaybolması. Bu da var poliçenin içinde. Neden? Çünkü seyahat sağlık tabanlı bir poliçe ve ferdi kaza tabanlı bir poliçe. Yani sürekli sakatlık yaşayabilirsiniz bu ameliyatlardan dolayı veya başka bir şey. Onları da ek teminatlarla poliçeye ekleyebiliyorsunuz.
Peki sizin bugüne kadar gördüğünüz en sıra dışı, en ilginç poliçe neydi Selcen Hanım?
Şimdi ben açıkçası parametrik sigortalara çok ilgi duyuyorum. Parametrik sigortalara neden ilgi duyuyorum? Çünkü iklim değişikliği artık hayatımızın en önemli konusu ve iklim değişikliği sigorta sektörünü direkt etkiliyor.
Hidrometeorolojik afetler dediğimiz işte su ve hava kaynaklı afetler artmaya başladı. Hem frekans olarak artmaya başladı hem de şiddeti artmaya başladı. Şimdi iklim değişikliğine bağlı parametrik sigortalarda güzel ürünler var. Bunlar nedir? İşte siz inşaat sektöründeyseniz havanın belli bir sıcaklığın üstünde olması, işte diyelim ki 50 derecenin üstünde olması durumunda inşaatınız durur ve sözleşmenize uyum sağlayamazsınız. Gereken zamanda bitiremezsiniz. Parametrik sigorta diyor ki işte şu kadar gün boyunca hava 50 derecenin üzerinde olursa bir hasar yaşamanıza gerek yok, şu kadar tazminat ödüyorum diyor. Veya işte enerji işiniz var, rüzgara bağlı bir parametrik sigorta aldınız. Rüzgar şu şu seviyelerde olursa size bu kadar ödeme yaparım diyor. Yani siz iş kolunuz neye hassassa onu seçiyorsunuz. Dondurma satıyorsunuz diyelim ki. İşte hava sıcaklığı yazın 25 derecenin altına düştü. Siz orada bir ekonomik gider kaybını hesaplıyorsunuz. Gerçekten de hava sıcaklığı o dönemde işte diyelim ki bir 15 gün içinde İstanbul'da veya tüm Türkiye'de 25 derecenin altında olursa parametrik sigorta onu karşılıyor. Yani bunlar daha sofistike <laughs> sigorta ürünleri.
Kolay değil mi?
Türkiye bu pazarda henüz yeterince bir havuz oluşturamadığı için fiyatlar yüksek. Ama zamanla fabrika sahiplerinin ve işte sanayicilerin bu ürüne daha çok ilgi duyacaklarını düşünüyorum. Çünkü sektörler hava koşullarından direkt etkileniyorlar.
Etkileniyor. Peki Doğan Sigorta olarak önümüzdeki 5 yıl için ne hedefliyorsunuz? Hem teknoloji tarafını konuşabiliriz hem de müşteri deneyimi.
Şimdi operasyonel süreçleri dijitalleştirmeye biz son yıllarda çok önem vermiştik. Özellikle pandemiden sonra, pandemiye de aslında hazırlıklı girmiş olduk. Operasyonel süreçlerimizi uzaktan yönetebilme imkanımız var. Yapay zekada güzel opsiyonlarımız var. Yani yapay zeka işte müşteri datasını tararken işte bakıyor, trafik sigortası var ama kaskosu yok müşterinin. Orada müşteriye bir uyarı gidiyor. Veya diyelim ki DASK sigortası var ama konut poliçesi yok. Yani yapay zeka ve dijitalleşmeden bireylerin sahip olduklarını tarama anlamında faydalanıyoruz. Artı hasar senaryoları, yani olası hasar senaryolarını müşteriye gitmeden önce çalışıyoruz ve o müşteriye özel bulunduğu bölge, işte deprem riski, yangın riski, o raporu sunuyoruz ve kişiye özel sigortacılığa daha çok önem vermeye başladık. Yani standart poliçeler kesmek değil, işte sizin bulunduğunuz lokasyon itibariyle gerçek riskiniz şunlar, İşte kar kaybına ihtiyacınız var veya yok. Üretiminiz durduğunda başka bir üretim tesisiniz varsa kar kaybına o kadar ihtiyacınız yok.
Yok, evet.
Ama tek bir üretim tesisiniz varsa kar kaybına ihtiyacınız var.
Evet, her şeyin sigortası olur aslında, değil mi?
Evet.
Hayatın bile ama belki o sigortayı doğru zamanda ve doğru sigortayı seçmek asıl mesele.
Evet, risk gerçekleşmeden seçmek.
Doğru poliçe, doğru zaman diyelim. Peki, çok teşekkürler.
Aynen öyle. Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun Nazan. Teşekkürler.
Teşekkürler değerli izleyenler. Doğan Sigorta ve Reasürans Brokerlığı CEO'su Sayın Selcen Gür bizimleydi. Sigorta Portalı noktalıyoruz. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.